Bugün Minecraft'ta 1.20 sürümünde oyuna eklenmesini istediğim özellikleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu özelliklerden en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Beni en çok heyecanlandıran ve oyuna en çok gelmesini istediğim özellikle başlayalım. Minecraft'ta camları yanlış renkte mi boyadınız? Renkler istediğiniz gibi olmadı mı? İpeksi dokunuşunuz mu yok? İşte bunlara gerek yok arkadaşlar. İstediğim özellik sayesinde elimize aldığımız boyayla camları kırmadan tek tıkla istediğimiz rengi boyayabileceğiz. Ha, yalnızca camlar mı? Asla. Yatağın da rengini değiştireceğiz. Bu rengi beğenmedin mi? Değiş. O rengi de mi beğenmedin? İstediğimiz renge sokacağız. Ayrıca halı ve mum gibi eşyaların da rengini dilediğimiz gibi değiştirebileceğiz. Bunu yalnızca yatak ve camla tabii ki de sınırlandırmayacağız. Minecraft'ta boyanabilecek hemen hemen bütün eşyaları elimizdeki boyalar sayesinde istediğimiz gibi tek tıkla boyayabileceğiz. Bunun için tek yapmamız gereken şey boya farmı. Oyunda biraz daha ütopik hayvanların olmasını hepimiz istemez miydik? Bence isterdik. Benim oyunda en çok sevdiğim hayvan kesinlikle papağanlar. Papağanlar biraz daha büyük olsa, onların üstüne binebilsek, istediğimiz gibi uçabilsek ne kadar güzel olurdu değil mi? Hadi şimdi şu hayalimi sizlerle birlikte izleyelim. Gerçekten inanılmaz derecede güzel. Minecraft'ta asla ama asla gelmeyecek özelliklerden bir tanesi olabilir ama siz de benim gibi eğer bunu sevdiyseniz modun indirme linkini açıklamaya koyuyorum. Minecraft'ta en çok sevdiğim update kesinlikle 1.13 update'iydi. O kadar beni heyecanlandırmıştı ki arkadaşlarımı toplayıp Okyanus Craft adı altında bir seri bile başlamıştık hızlıca. Ama bu sürümde çok büyük eksiklikler vardı. Deniz kabuğu, deniz parçacığı, taşlar, çubuklar oyunda yerlere eklenebilirdi. Ne yazık ki böyle bir şey gelmedi. Eminim ki 1.20 sürümünde de gelmeyecek. Belki hiç gelmeyecek. Ama olsa da fena olmazdı diyorum. Sizin yorumunuz nedir? Minecraft'taki en hızlı ulaşım aracı Elytra'yı kim sevmez ki? Ama bir de bunları boyayabilsek, görüntüsünü değiştirebilsek daha güzel olmaz mı? İstediğimiz flamayı Elytra ile birlikte birleştirdiğimizi düşünsenize. Hepimizin arkasında daha havalı Elytralarımız olurdu. Biliyorum istediğim güncellemeler belki bu oyuna hiçbir zaman eklenmeyecek, gelmeyecek. Ütopik bir güncellemeler istiyorum. Farkındayım. Ama ben Minecraft'ı bu şekilde oynamak istiyorum. Tabii ki de bunları modlar sayesinde yapabiliyorum. Neyse, bu güncellemeyle birlikte daha havalı elitralara sahip olabilirdik. Siz ne diyorsunuz? Yeni güncelleme farm üstüne olacaksa oyuna tabii ki de yeni meyveler, sebzeler, ağaçtan meyve toplama gibi özellikler gelebilir. Ama ben bunlarla ilgilenmiyorum. Bu meyve ve sebzeleri depolamak için oyuna çok güzel bir şekilde bu kasalar eklenebilir. Bence hem daha güzel bir yeni depolama alanımız olur hem de oyuna çok güzel bir eşya eklemiş oluruz. Sizce de mükemmel olmaz mı? Ben bu moda bayılıyorum. Yakıtsız bir şekilde yemeklerimizi ısıtmamızı sağlayan, arıları sinirlendirmeden peteklerimizi almaya yarayan kamp ateşinin rengini değiştirsek nasıl olurdu?
Evet Buğra abi sen de şimdi saçmalamaya başladın dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Ama düşünsenize kamp ateşimizin altına renkli yünler koyduğumuzda dumanın renginin değiştiğini görseniz çok güzel olmaz mıydı? Peki Buğra abi bu bizim ne işimize yarayacak? Biliyorsunuz ki oyunda build'lerimizde kamp ateşini baca olarak kullanabiliyoruz. Peki renkli renkli dumanlar çıksa daha güzel olmaz mıydı? Bence olurdu. Oyuna eklenir mi? İmkansız. Gerekli bir şey mi? Kesinlikle değil. Ama olsa nasıl olurdu? Mükemmel olurdu diyorum. Tabii bunlar benim fikirlerim arkadaşlar. Sizin de fikirleriniz nelerse yorumlara yazmayı unutmayın. Bence renkli dumanlar oyuna değişik ve güzellik katabilirdi. Belki de iletişim kurmamızı sağlardı. Kırmızı ateş yakıyorum, bir tehlike var. Sarı ateş yakıyorum, yemek hazır gel. Minecraft'ta müzik diski bulmak veya düşürmek sandığımız kadar kolay bir işlem değil. Tamam, her şey oyunda kolay olsun istemiyorum. Ama aklımdaki düşünce <laughs> aynen şöyle. Köyde gizli bir yer olsa ve buraya indiğimizde bizi DJ köylü karşılasa sizce nasıl olurdu arkadaşlar? Mükemmel olmaz mıydı? İstediğimiz müzik diskini zümrüt karşılığında DJ köylüden alacağız. Ha, yalnızca müzik diski mi? Hayır. Oyuna disco bloklarının da gelmesini istiyorum. Evet, ütopik videomuz kaldığı yerden tüm hızımızla devam ediyor. Sizlere söylediğim gibi bunlar benim düşüncelerim ve biraz fazla ütopik düşünceler. Jojo Craft 3. sezonda en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi birbirimizin sırtına çıkabilmemizdi. Bence aşırı derecede keyifli bir özellikti. Bu özelliği de Minecraft'ta istiyorum ama diyorum ki gelin bu özelliği sizlerle birlikte geliştirelim. Elitramızın üzerine arkadaşımızın bindiğini düşünsenize. Minecraft'ta dolmuşçuluk veya özel taksicilik yapacağız. Bu sayede daha az roket harcayacağız ve bizim için daha da çok eğlenceli olacak. Düşünsenize sırtımıza arkadaşımız biniyor, roketi basıyorum ve onunla birlikte istediğimiz yere gidebiliyoruz. Hele benim gibi koordinat bilgisi birazcık kıt olan bir insan için bence mükemmel bir şey olurdu. Minecraft'ta suyun üzerinde yürümemizi sağlayan krallaştırıcı yürüyücü büyüsünü at zırhına bastığımızı düşünsenize. Böylelikle atımızı bir yerden bir yere götürmek istediğimiz zaman köprü yapmakla uğraşarak veya suyun etrafından dolaşarak zaman kaybetmek yerine bu büyü sayesinde kolaylıkla gidebiliriz. Siz olsaydınız bu büyüyü kullanır mıydınız? Bunu da yorumlara yazın. Her şeyi yazın. Tüm fikirlerinizi yazın. Madencilik yapmanın en büyük problemlerinden biri de envanter sorunudur. Eğer ki shulker box'ımız veya end sandığımız yoksa eşyalar için tekrar tekrar madene inmek bizim için büyük bir işkence olabilir. Bu özellik sayesinde vagonlarımızı birbirine bağlayarak bir yandan da eşyalarımızı yanımızda taşıyabiliriz. Herkes gibi ben de Minecraft'ın 1.20 güncellemesini End güncellemesi olarak bekliyorum. Ama şu anda ekranda izlediğiniz görüntülerdeki gibi bu kadar havalı bir End beklemiyorum. Onun yerine daha güzelleştirilmiş, daha iyileştirilmiş bir End'le karşımıza çıkabilir. Aynı Minecraft'ın 1.16 güncellemesinde Nether'ı düzenlediği gibi. Peki ben ne bekliyorum arkadaşlar? Her End biyomuna özel farklı farklı Enderman'ler istiyorum. Eğer 1.20 güncellemesi End üstüne olacaksa oyuna daha farklı Enderman'ler eklenebilir diye düşünüyorum. Biliyorum video kısa oldu. Benim istediğim özellikler bunlardı. İnternette bulabildiğim modları sizlerle birlikte paylaştım.
Umarım ilerleyen zamanlarda daha farklı fikirlerimi kendim modlayıp sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Ama sizlerin yorumlarını da gerçekten çok merak ediyorum. O yüzden lütfen yorumlarda sizlerle birlikte buluşalım. Kendinize çok iyi bakın.